Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler, bol kazançlar. Bugün aracımız Renault Kangoo Maxi, Kangoo 2 Maxi. Bak burada da göster. Gördüğün gibi. Şimdi arkadaşlar bakın. Ürün geldi. Size geldiği zaman yapacağınız tek şey bu ürünün ilk başta doğru yerde olduğu, doğru deliklere geldi. Bakın böyle göster şimdi. Gel buraya. Böyle imzasını göster bak. Ortalayacak. Görüyor musunuz? Bakın. Bak buraya bak. Delik yeri geldi mi? Geldi. Bak buraya geldi mi? Geldi. Şimdi bunun montajı önemli olan. Bakın. Hepsi yerli yerine geldi. Şimdi biz bunun montajını yapacağız. Siz de bizi izleyin. Kapat. Bunları biz yan keskiyle böyle söküyoruz ama alyan malyan var. İstediğiniz gibi. Sökün de nasıl sökerseniz sökün ya.
Oğlum Murat'ım sardı. Tamam. Kendi çiçeği adam.
Çöp.
Tabii ya, keskiye gerek yok.
Arkadaşlar tüm videoda söylediğimiz gibi bak yaklaştır böyle getir, sana bir şey göstereyim. Bak böyle şeyi göster. Deliğin tam üstünü göster. İçini göster böyle bak. Burayı görüyor musun? Buradan eğer biz buna silikon sıkmazsak buradan gelir su, bu ne yapar? Tavanından aşağı akar. Onun için ne yapacağız? Çokomastik olarak, conta olarak silikon sıkacağız az bir şey. İçine doğru şöyle. Bak 10 numara oldu şimdi. Su da akmaz.
400, 424, 425 bantları görüyorsun değil mi? 17 artı birler ama.
Çekil.
Yaz 350, 360 yaz.
Gelsin abi. Sadece oraya odaklanma.
Arkadaşlar vidalar zaten şöyle oluyor. Bakın gel yaklaş. Şimdi bak. Bu tavan çıtasının vidası nerede? Burada. Bu kısa olacak ki buraya otursun. Mesela bazılarınki uzun oluyor, bazılarınki kısa oluyor, bazılarınki orta derecede oluyor. Bunlar delik aralığına göre ayarlanıyor. Bunları bize uzun uzun diye şey yapmanıza gerek yok.
Dayı. Ödemesini Yılmaz abiden alacakmışız. Yılmaz abim arayayım. Sana mı?
Montaja ister önden ister arkadan başlayabilirsiniz.
Yılmaz abi filmini yaptım.
Bakın bunu sadece tutturdum. Hani sıkma işlemi falan yapmıyorum. En uzun civata genelde hep ortanındır zaten. Orta takosun alt contasını unutmayın.
5.30 mu? 10.40 mı? Kaç ya kaç?
Bilmiyorum kaç.
Ben hesaplıyorum ama bilmiyorum kaç olduğunu.
Tamam abi.
Sol tarafta baktım araba kız gibi duruyor ama.
Arkadaşlar şu anda sıkım işlemi yapıyoruz. Bakın yine arkadan başlıyoruz. Çünkü arkası bagaja yakın olduğu için en başa doğru itilememiz gerekiyor. Çünkü kısa mesafe ve bagaj var burada.
Bir ara beni aradın ya, Ford logosu var mı dedim.
Tavan çıtası en son nokta delikten delinmiştir. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar tavan çıtası geliyor.
Dedim ki yok. Sonra yeğenin geldi bir tane ufak Ford logosu aldı ben.
Kutuyu açıyorlar, arabanın üzerine koyuyorlar.
Dedi ki İbrahim abi istiyor.
Ha ucu kalkmış, yok burası ona oturmuyor, uyum sağlamıyor diyorsunuz.
Dedim İbrahim abi ben Hayır.
Bunun vidalarını yerine sıkmadan, montaj yapmadan bunun olup olmadığını anlayamazsınız.
Tomar yok abi. Sen yoktun abi.
Önemli olan başta videoda dediğim gibi tavan çıtasını arabanın üzerine koyacaksınız.
Yoktun abi.
Delik yerleri eğer yerlerine uyuyorsa bunun olmama şansı yok. Vidalarını sıktığınızda zaten o kendini oturuyor. Yani az yukarı olmuş, az aşağı olmuş, bunları şey yapmanıza gerek yok.
He?
Bakın mesela arka tarafı taktık. Direkt tıpasını takıyoruz. Bitti. Geliyoruz ortaya.
Bunun direklerini tutmaz folyo ki. Arka direkler de kapattık ha.
Bakın arkadaşlar göstermek istediğimiz şu. Bakın boşluk var diyorlar ya burada bak. Şu boşlukları falan. Müşteri bunu gördüğünde şurada boşluk var diyor. Ama bakın şimdi nasıl kapanıyor bakın. İyi bakın. Göster. Görüyor musunuz? Birebir öptü. Bak. Sıfır. Bitti. Tavan çıtası montajı bu kadar. Gel buradan da çek.